Ödev kağıdı 60'a başlıyoruz. Bu ödev kağıtlarını Eğitimhane sitesinden ABCD 2004 üyeli numaralı üyenin adresinden aldım. Çalışmaları çok güzel. Kullanmak istedim. Teşekkür ediyorum kendilerine. Evet, şimdi bunları yapacağız. Bunları daha önceden çok sayıda yaptığımız için artık bunların sadece sonuçlarını yazacağım. Siz de lütfen önceden yapın ve sonuçları buradan karşılaştırın. Bu sonuçları bu şekilde bulduk. Siz de lütfen kontrol edin. Eksilen ve çıkan sayıları bulacağız. İki tanesi eksilen, daha sonrakiler çıkan. Bu şekilde bitiriyoruz. Burada yönergeye göre harfleri takip edeceğiz. Unutmayın çocuklar. Şöyle yaparsak eğer, burası sağ taraf, bu taraf sol, yukarısı, aşağısı. Şöyle kısaca yazdım. Ona göre yapmaya çalışalım. Renkli bir kalemimi alıyorum ve başlıyorum yapmaya. Şöyle biraz büyütelim. Evet. 5 birim yukarı diyor çocuklar. Buradan başlayacağız. Pardon, şuradan başlıyoruz. Şuradan. 5 birim sağ. 1, 2, 3, 4, 5. Burası. 3 birim aşağıya. 1, 2, 3. 2 birim sağa. 1, 2. 5 birim yukarıya. 1, 2, 3, 4, 5. A'ya kadar geleceğiz. 4 birim sola. Sol bu taraf oluyor. 1, 2, 3, 4. 4 birim sola. Evet, 5 birim aşağıya. Şöyle gelelim. 1, 2, 3, 4, 5. 3 birim sola. Bu da 1, 2, 3, B'ye geldik gördüğünüz gibi. Şuradan da B'ye geldik. Hangi harfe ulaşıyormuşuz? B harfine ulaşıyormuşuz. Evet, bu şeklin adına gelelim. Tabii ki silindir.
Yüzey sayısı bu şekilde bu. Şöyle. 1, 2, 3 tane yüzey var. Ayrıtı yok. Köşe sayısı da yok. Verilen sayıların basamak değerleri farkını bulalım diyor. Evet, bulalım hemen. 70'ten 6 çıkınca 64, 50'den 9 çıkarsa 41, 10'dan 4 çıkarsa 6. Örüntüyü diyor kurala göre yapın diyor. Hepsini 5'er azaltacakmışız, unutmayın. Hepsi 5 azaltılacak. 62, 57, 52, 47, 42, 37, 32 ve 27. Sayıları büyükten küçüğe doğru sıralayalım diyor. Büyükten küçüğe olduğu için işaretlerimiz bu olacak, sembolümüz. En büyüğü hangisi? 84. Sonra 66, 51, 43, 43 ve 29. 82 büyüktür, küçüktür. 83'ten, 84'ten, 85'ten bunların arasında en küçüğü 83'tür. 97 küçüktür 98'den, 35 küçüktür 36, 37 diye gider. Bu şekilde yapıyoruz. 30 buradan çıkarıp bu eşitliği yapacağız. 32'den 15 çıkarsa 7, 17. 66'dan kaç çıkarsa 17 olur. Burası çıkartma. Ne yapıyorduk? 66'dan 17'yi çıkartmamız gerekiyor. 66'dan 17'yi çıkarırsanız da 9, 49. Pardon, şuraya bir daha bakayım. Hızlı yapınca çocuklar hata yapabiliyorum. Şöyle. Evet, 49 zaten. Tamam. Buraya geldik. Çocuklar bazen hata yapabiliyoruz. Ondan dolayı yaptığımı düşünerek durdum. Evet. Şimdi buraya gelelim. Burayı toplayacağız. Burayla burası birbirine eşit. İlk önce burayı yapalım tabii. Burada her şey belli. 12, 82. Evet. Kutucuğa kaç eklersem 82 olur. 82'den 21'i çıkaracağım. Onu da çıkarırsak 1, 61 çıkar. Kutucuk eşitmiş 61. Ortadaki onluklara yakın olan sayıları yaptık. Hepsini tek tek yaptık. Şimdi gelelim alttakine. Onu yapalım. Sayı değerleri toplamı diyor. Sayı değerleri ne yapıyoruz? 4 ile 3'ü topluyoruz. 7. Farkı da 4'ten 3 çıkarıyoruz. O da 1. Farkta da 40'tan 3'ü çıkarıyoruz. 37.
Pardon, toplamı diyor. Toplamı dediği için ne yapıyoruz? Topluyoruz. 43. 43. Farkında da 40'tan 3'ü çıkarıyoruz. 37. Yandaki eşitliğe göre soru işareti yerine kaç yazılmalıdır? Bu ikisini toplayacağız. Şöyle işareti göstereyim. Şu ikisini toplayacağız ve şunların ikisinin toplamına eşit olacak. Topladıktan sonra çocuklar bulduğumuz sayıdan 19'u çıkaracağız. Yapalım hemen. 66 eşit olmuştur. Burada 19 artı bu soru işaretine. Oradan da burada bir toplama işlemi var. 66'dan 19'u çıkarırsak kaç kalır? 47. Demek ki burası da neymiş? 47'ymiş. Şimdi buraya gelelim. Burada bir çıkartma işlemi var. F'yi bulmak için ne yapacağız? F'yi bulmak için 38'den 18'i çıkaracağız. Çıkarırsak 20 olur. F'yi buraya yazalım 20 diye. Şimdi R'yi bulalım. 27'den de 11'i çıkacağız. 7'den 1 çıktı 6, 2'den 1 çıktı 16. 16'ymış. 16 ile 20'nin toplamı ne yapar? 36. Evet, bu işlemde yukarıdaki onluk blok sistemlerinde, blok tabanlarında anlatılan çıkartma işlemini rakamla gösterelim diyor. Şöyle tamamını bulalım ilk önce. 1, 2, 3, 4, 5, 6 onluk 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68'den neyi çıkartmış? 10, 20, 30, 40, 41, 42, 43, 44, 45'i çıkartmış. Ve bu sayı, yani şöyle diyelim 68 eksi 45'in gösterilimi. Onun sonucu da nedir? 23, evet. Aklımdaki sayının, evet, aklımdaki sayı dediği için hemen bir kutucuk diyelim. Devam edelim. 49 eksi, eksi 49, 49 eksi diyor çünkü 16'dır. Aklımdaki sayı kaçtır? Bakın bu şekilde dizilince bunun eksilen olduğu ortaya çıktı. Eksileni bulmak için ne yapıyorduk? Topluyorduk. 65 çıktı. Şimdi aşağıya gelelim. Aşağıdaki soruya gelelim. Yukarıda verilen sayılardan farklı onluğa yuvarlananları basamak değeri farkı kaçtır diyor. Bu 50'ye yuvarlanır. 50'ye yuvarlanır. 60'a yuvarlanır. 50'ye yuvarlanır. 50'ye yuvarlanır. Hangisi farklı bu? 57. 57'nin basamak değeri farkını bulacakmışız. 50'den 7 çıkınca 43. Cevabımız bu şekilde.
Evet, bir kova iki sürahi su almaktadır. Hemen bir tane kova dizelim. Şöyle, şöyle bir kova. Bu da çocuklar iki tane sürahi. Sürahimiz de şöyle olsun. Şöyle, şöyle iki tane sürahiyle doluyormuş. Bir sürahide 5 bardak su alıyormuş çocuklar. Bunda 5 bardak, bu da 5 bardak su alıyor. Evet, o zaman çocuklar bulabilir miyiz? Bir sürahi, pardon bir kova kaç bardaklı olur o zaman? Tabii ki 10 bardaklı olur. Ama bize soruyor ki 3 kova için diyor. Hemen şöyle 3 tane kova dizelim. Evet. 10 bir tanesi olur. 10 bardak, 10 bardak bu olur. 10 bardak da bu olur. Ne olur toplam hepsi? 30 bardak. 30 bardak gerekiyormuş. Çocuklar, küpün ve kare prizmanın ayrı sayıları toplamı. Küpün ayrı sayısı tam 12 tane. Kare prizmanın da aynı şekilde 12 de 12 tane. Bunları artık ezbere bileceksiniz. 12, 12 daha 24 yapar. Bu kadar. Şimdi arka sayfaya geçiyoruz. Şimdi arka sayfaya geldik. Buradaki atasözünün anlamını size söylemek istiyorum. Ağacı kurt, insanı dert yıkar. Ah, ah, çok acıklı gerçekten. Ben böyle atasözleri beni çok üzüyor. Kurt ağacı nasıl içinden yiyerek çürütürse, çocuklar hiç ağacın üzerinde kurtlar gördünüz mü? İçinden içinden hiç görmezsiniz dışarıdan. Ama o ağacı içten içe öldürür. Dert de, üzüntü de insanı öyle yıpratır. Böyle insanları biz uzaktan görürüz. Ne kadar sağlam, ne kadar sağlıklı görürüz. Ama çocuklar, o kişi aslında dertleri varsa, o kişi içten içe maalesef çok çok kötü durumdadır. Ve maalesef bu kişiler hasta olurlar ve belki de kanserle ölürler. O yüzden dolayı çocuklar, insanlar dertlerini bir yana bırakması gerekiyor. Ağacın görünmeyen kısmından kemiren kurt böyle nasıl ağacı böyle yerse bu dertler de insanı bitirir, yıkar, mahveder. Evet çocuklar, bu anlama geliyormuş. Ben bunları okurken başka dertleniyorum, çok üzülüyorum. Allah kimseye dert vermesin. Teşekkür ediyorum. Diğer sorulara geçelim.
Evet, bunları eş anlamlarını eşleştirecekmişiz. Hemen başlayalım. Lütfen siz de sizinkilerle karşılaştırmayı unutmayın. Tek tek karşılaştırın. Cümle olanları işaretleyin diyor. Evet. Şiire yeni başlık bulalım. Çilli horoz kümeste yok. Bunların ikisi de cümle ama diğerleri eksik. Şimdi burada sıra. Parantez içerisine uygun noktalama işaretlerini koyalım. Başlıyorum. Göz açıp kapayıncaya kadar bitti işler. Nokta. Sabahları kalkar, virgül, çiçekleri sular, meyveleri toplarım. Nokta. Burada tarih var. Tarihlerde çocuklar isim olmadan, yani tarihlerin Mayıs, Haziran olmadığı takdirde böyle tarih sadece rakamlarla ifade ediliyorsa bu şekilde aralarına nokta gelir. Ve sonunda nokta koyduk. Bu golün adı nedir? <laughs> Bu gölün adı nedir? Soru işareti. Hey! Beni çok korkuttun. Ay çocuklar, şuna çok güldüm. Bazen oluyor böyle işte. Ne yapacaksınız? Gelelim ince ünlülere. Burada E ve E ince ünlüler. Kalın ünlülerde A, I, başka da yok. Geri kalanlarda çocuklar D, R, B, M, S ve L. Alfabetik sıraya koyacağız. Ama gördüğünüz gibi ilk harfler hepsinde T, T, T. O zaman ne yapacağız? İkinci harflere bakacağız. Tablo, tersane, tişört, i var çünkü, tişört ve tünel. Yeni aldığım gömleğimin, evet şöyle yazılır, düğmesi, düğme yumuşak G ile yazılır, düğmesi kırık çıktı, nokta olur. Bunu lütfen siz düzeltirsiniz. Verilen devrik cümleyi kurallı olarak yazalım. Çekti bankadaki birikmiş tüm parasını. Çektiği sonuna getirelim. Ne çekti? Bankadaki birikmiş tüm parasını. Evet, bankadaki birikmiş tüm parasını. Evet.
Cins adların üzerine ne yapacakmışız? Boyayacakmışız. Altını çizecekmişiz daha doğrusu. Havuz, su. Evet, bu şekilde. Geçelim diğer tarafa. Ön adları çok iyi anlatmadığımız için çocuklar bunu sonraki konulara geçiyorum. Şöyle gösterdim. Ve aşağıya geçelim hemen. Şöyle mi eki ile yazılan doğru kelimeleri çocuklar unutmuyorsunuz. Mi soru eki her zaman ayrı olur. Unutmayın, her zaman ayrı yazılır. Birlikte dolaşalım mı? Yanlış. Yolculuk yapmayı sever misin? Böyle bakın, şu işaretin anlamı ayrık olsun. Ayrık anlamında. Bu soğukta dışarıda dolaşılır mı? Güzel, doğru yapmış. Aradığın hediyeyi bulamadın mı? Evet, bu da doğru yapmış. Tek başına anlamı olmayan sözcüklerin altını çizelim gibi. Burada için, ya, ya da. Bunlar tek başına anlamı olmayan sözcükler. Geçen gün eski bir arkadaşımla karşılaştım. Kim? Ben. Ben karşılaştım. Kiminle? Eski bir arkadaşımla. Ne zaman? Geçen gün. Aşağıdakilerden hangisi grup çalışmalarında dikkat etmemiz gereken davranışlardan değildir grup çalışmalarında? Çocuklar, yardımlaşmak ve paylaşmak grup çalışmasında çok önemlidir. Ama çocuklar tek başına çalışmanın onunla ilgisi yoktur. Aşağıdakilerden hangisi sınıfta tükettiğimiz kaynaklardan biri değildir? Evet, başlayalım. Tebeşir çocuklar tüketiyoruz ama bizim sınıfta onun yerine tahta kalemi kullanıyoruz. Elektrik de tüketiyoruz. Neden? Çünkü onu elektrikte yani sınıfın ışıklarını açıyoruz ama ekmek çocuklar öyle değil tabii. Ekmekle ilgisi yok sınıfta tüketilen değil. Aşağıdakilerden hangisi bir isteğimizi söyleyeceğimiz zaman kullanacağımız bir ifade olamaz? Lütfen çocuklar, bu kullanılabilir. Mümkünse rica ediyorsunuz. Evet. Hemen getir. Hemen. Ne kadar kötü bir ifade değil mi? O yüzden bu doğru cevap değil tabii. Bu iyi bir ifade değil daha doğrusu. Diğer soruya geçelim. Şöyle bakalım.
Hazırsanız başlıyorum. Şöyle kalemimi de renklendireyim. Yukarıdaki ifadelerden doğru olanlar boyanırsa hangi görüntü olur? Tabağımıza yiyeceğimiz kadar yemek koymalıyız. Çocuklar çok doğru. Yaşadığımız çevrenin temizliğine dikkat etmeliyiz. Tabii ki. Mevsim şartlarına uygun kıyafetler seçmeliyiz. Evet, bu da doğru. Ne oldu şimdi? Ne oldu? Düşünün bakalım. Evet, hiçbiri buna uymadı ama çocuklar hepsi de doğru. Ben bunu bu şekilde yapıyorum. Burada hiçbiri, hep bir tane eksik oluyor. Doğru cevap bu. Hepsi de doğru. Geçelim soruyu. Evet. Şimdi gelelim soruyu, ilk önce soru bölümünü bulalım. Yukarıda anlatılanlar hangi kavramla ilişkili olamaz, ilgili olamaz? Bu hafta sonu dayımın düğünü var. Herkes bir telaş içinde. Uzaktaki akrabalarımız birer birer düğüne geliyor. Bahçede ateş yakılıp yemek yapılıyor. Bir grup masa hazırlıyor, çocuklar tabakları taşıyor. Burada çocuklar ne var? Dayanışma var, yardımlaşma var. Ama çocuklar bu da hoşgörü değil de bunlar var değil mi? O zaman ne diyelim buna? O zaman bunu söylemeyelim ama bu arada da hoşgörü de çocuklar çok güzel bir kavram. Evet, bugünkü dersimizde bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizlerle her şey güzel. Çok daha güzel şeyler yapacağız hep beraber. Lütfen grubumuza arkadaşlarınızı davet edin. Sayfamıza her gün daha güzel şeyler eklemeye çalışacağım. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.